Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Evet sevgili Veli, Fenerbahçe 1-0 kazandı. Muhammed Gümüşkaya'nın attığı golle Sayın Ali Koç, Sayın Başkan'la birlikteyiz. Bir açıklaması olacak. Sayın Başkan, zorlu bir karşılaşma, kritik bir karşılaşma. Genç oyuncunun attığı golle 1-0 kazandınız.
Çok zor, çok zor değildi. Hakimiyet bizdeydi. İyi bir baskı yaptık. 94. dakikada baskı yapıyorduk. O da çok memnuniyet verici. Bir sistem kuruldu. O sistem yavaş yavaş oturuyor. Herhalde sizler de görüyorsunuzdur. En memnun olduğum konu ise topu çabuk geri almamız rakipteyken. Üçüncü bölgede basmamız, çok koşmamız, yardımlaşmamız, daha inançlı, daha savaşan bir ekip olması ama daha ya çok yolun başındayız. Köprünün altından çok daha sular akacak. Bu da sistemin oturmamış hali. Ama diğer taraftan yeni sezona başlamadan önce çok şükür kamp dönemini kazasız belasız sakatsız atlattık derken sanki anlaması güç bir şekilde arka arka 3 tane önemli oyuncumuz. Ondan sonra da Adana Demirspor maçında Serdar'ı kaybettik. Bugün Novak'la İrfan. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Dolayısıyla yani yine bir üstümüze bir uğursuzluk var. Onu söyleyeyim. Ondan da uğraşmaya çalışıyoruz kendi yöntemlerimizle. Fakat doğru yolda olduğunu düşünüyorum. Hocamızı kutluyorum. Niye kutluyorum? Kısa zamanda sistemini öğretti, anlattı, inandırdı. Futbolcular da ayak uydurmaya çalışıyorlar. İnşallah en az 3, hesabı kitabı doğru yapabilirsek de 4 transferimiz olacak. Şimdi transfer konusuna gelince taraftarlarımıza seslenmek istiyorum. Samimi taraftarlarımıza seslenmek istiyorum. Samimi taraftarlarımız derken kalbi sarı lacivert için, çubuklu için atan, kayıtsız şartsız Fenerbahçe'yi seven, destekleyen, iyiliğini isteyen, kulüp siyasetinin dışında olan gerçek taraftarlara sesleniyorum.
Daha bismillah demeden, daha Adana maçı başlamadan yıpratma kampanyası başlatıldı. Kimlerin başlattığını biliyoruz, yakında takip ediyoruz ama onların da üzülerek görüyorum ki çok çabuk gaza geliyorlar ve yıpratıcı bir noktaya geliyorlar. Ben kolay kolay yıpranmam da takım olarak, teknik kadro olarak tabii ki genç arkadaşlar yıpranmaya daha müsaitler. Dün bir forma açıkladık. Yok efendim forma şöyleymiş, yok efendim forma böyleymiş, arma yokmuş. Bence bu sene son yılların en güzel formalarıyla çıktık. Bu sene Puma dünya çapında kulüplerle tarihinde ilk defa yeni bir dizaynla aynı anda bir lansman yaptı. Şahsen çok beğendim. Bu sefer yaygara kopartıyorlar. Yok formada logo yokmuş, şöyleymiş böyle. Formayı gördünüz mü? Gördüm. Formanın ön tarafı tamamen logo. Arkada da renkli logomuz var. Halbuki şunu beklerdin ya, bravo Fenerbahçe'ye, yepyeni dizayn, dünya çapında lansmanın parçası olmak. Puma takımlar arasında birinci lig diyelim, birinci seviyede takımlar arasında olmak, ona göre muamele görmek. Puma'ya da teşekkür ediyorum. İyi bir işbirliği başlattık. Diğer taraftan santrafor konusu. Yok efendim öyleymiş böyleymiş. Arkadaşlar ben gerek sezon sonunda bazı gazetecilerle, spor muhabirleriyle yaptığım toplantıda, gerek Yüksek Güven Kurulu'nda bu senenin şifrelerini vermeye çalıştım. Bunlardan bir tanesi nasıl bir takım kurmak istediğimizi, ne ruhta, ne tarz oyuncuların bizde de kalacağını, devam edeceğini, kendi için değil takım için özellikle oynayacak, 90 dakika mücadele edecek, savaşacak, taşıdığı formanın sorumluluğunu hem mesleğinde hem de özel hayatında onun bilinciyle yaşayacak ve her şeyini verecek bir takım kuracağız dedim. Görmüşsünüzdür. 94. dakikada hala baskı yapan bir takım, birbiri için mücadele eden bir takım. Şahsından çok, kendinden çok takım için. Lafımın altını çizerek söylüyorum tekrar. Ve dedim ki transferde rahat olun. Bu tesadüfi bir sessizlik değildir. Ağustos ayının ikinci yarısında çok ciddi fırsatlar çıkacaktır. Biraz sabredin dedik. Bunu derken iki santraforumuz artı Samatta. Samatta'ya Financial Fair Play'lerini burada yazamıyoruz ama en azından ikisini yazabileceğimiz iki santraforumuz vardı. Serdar'la Enner ve çok rahatlıkla birkaç maçı buna göçebileceğimiz planladık. Kim tahmin edebilirdi ki 2-3 gün arayla ikisini de kaybedeceğimizi? Onun için öyle yok öyle yapmışlar. Yok böyle yapmış, şöyle yapmış. Yani bu rica ediyorum samimi taraftarımızdan bizi yıpratmaya. Bizi yıpratmak ne demek? Fenerbahçe başarısız olsun diye. Bir dakika susar mısın lütfen?
Bu takım kuramamışız, edememişiz. Başkaları şöyle transfer yapmış, böyle yapmış. Geçen sene de biz çok yaptık. Daha sezon başlamadan şampiyon ilan ediyorduk. Çok transfer etmekle az transfer etme alakası yok. Neyle alakası var biliyor musunuz? Disiplin, takım ruhu, sahada savaşan ekip, birbirine inanan ekip. Ve bunu da her geçen gün daha fazlası görüyoruz. 20 yaşındaki Muhammed golü atıyor. 16 yaşındaki Arda oyuna giriyor. Dolayısıyla biz doğru yoldayız. Sadece samimi taraftarın desteğim daha Bismillah demeden bu ruh haline kapılmalarını son derece kınıyorum, yadırgıyorum ve kırıldığımızda belirtmek istiyorum. Biz burada en iyisini yapmak için sabırlı bir süreçten geçiyoruz. Şu an 18 günümüz daha var. Bakın biz özellikle Kulüpler Birliği Vakfı olarak rica ettik federasyondan. Biz bir hafta sonra Avrupa'dan transfer penceresi kapayalım diye. Onlar da zor da olsa yürürlüğe soktular. Neler çıkacak, ne fırsatlar çıkacak orada da göreceksiniz. Dolayısıyla sabredin. Şu 2-3 haftayı kazasız belasız atlatalım. Allah bizi sakatlıktan, nazardan korusun. Ve bu takım, başka takımlar ne transfer yapıyorsa yapsınlar. Bu takım inancıyla, ruhuyla, gençleriyle, azmiyle, birbiriyle savaşan, birbirleri için her şeyi veren bir ekipten oluşan takımı ne olduğunu, nasıl olduğunu gösterecek. Dolayısıyla teşekkür ediyorum. Yeni sezon hayırlı uğurlu olmasını rica ediyorum. Adana maçından sonra, Adana Demirspor maçından sonra konuşamamıştık. Ben burada özellikle Sayın Murat Sancak'a, Adana Demirspor Yönetim Kurulu'na ve bizi orada çok güzel, çok sıcak karşılayan, başından sonuna kadar bizle ilgi ve alaka gösteren, sıcak misafirperverlik gösteren Adana Demirspor camiasına da özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel bir stada kavuşmuşlar. İyi de bir takımları var. Murat Bey'in dediği gibi de evet ona öyle dedim. Ben bu sıcağa rağmen Adana Demirspor ilk maç oynamayı şans olarak görüyorum. Çünkü onlar daha oturmamış olacaklardı. Onların da yolu açık, şansları bol olsun. Haklı, adil, hak edenin kazandığı bir sezon geçirmeyi temenni ediyorum. Hepinize de teşekkür ediyorum.
Başkanım, bir soru sorabilir miyim?
Başkanım, Pelkas'la ilgili durum nedir? Satılacak gibi dedikodular duyuyoruz. Var mı öyle bir şey?
Dedikodular duymuyoruz. Dedikoduları sizler yaratıyorsunuz. Şahsınıza söylemiyorum ama hayır, satılmayacak. Tabii ki satılmayacak.
Başkanım, yeni transferler için bir al-sat dengesi sorunu yaşar mı Fenerbahçe? Şimdi Samatta'nın finansal fair play anlaşması gereği
Yaşıyoruz ki Samatta yazamadık. Demin söyledim İrfan.
yok başkanım, yani yeni transferler o sorunu nasıl aşacaksınız bunu?
Türkiye Futbol Federasyonu'nun harcama limitleriyle ilgili durum nedir başkanım? Fenerbahçe kripto paradan çok ciddi bir gelir elde etti.
Harcama limitlerinde Sorunumuz yok.
Ya oyuncu göndermeyle çözülebilecek bir durum mu?
Tabii orada sorunumuz yok. Sorun alsat dengesinde. Finansal fair play UEFA'nın koyduğu. Onu da bir şekilde yöneteceğiz.
Başkanım, iki isim var çok ön plana çıkan. Sorabilir miyiz onlar? Sörloth ve Kolasinac isimleri çok yazıyor.
Bana bakın, 3 senedir beraberiz. Biz bir şey imza atmadan açıklamıyoruz. Bu işin dedikodusunu yapmıyoruz. Bu işin sizlere haber sızdırmıyoruz. Yani bir kere ben veya arkadaşlarım sizlere herhangi bir haber sızdırdık mı? Gündem yaratmak için. Bizim de bu yoğurt yiyişimiz böyle. Onun için belki fazla tenkit görüyoruz. Yani taraftarlarımız rahat olsunlar. Okudukları haberlere bizden çıkmadığı müddetçe de itibar göstermesinler. Sizler de bir nebze hak veriyorum. Çünkü sizler de sayfaları doldurmanız lazım, haber yapmanız lazım. Belli isimler üzerinde spekülasyonlar oluyor. Olabilir. Bu işin doğasında var. Bu işin maliyeti böyle. Ama biz tekrar söylüyorum, bir şey imzalamadan hiçbir şey açıklamıyoruz. İnşallah planlarımız, hedeflerimiz arzu ettiğimiz gibi gerçekleşir.
Başkanım o zaman şöyle sorayım. Vitor Pereira basın toplantısında bir tarifte bulundu. Golcü tarifinde bulundu, istediği golcü. Gol atan, bitirici fırsatları değerlendiren bir forvet istiyorum dedi. İsim söylemiyorsunuz ama bu tarife uyan bir golcü olacak mı Fenerbahçe transferi?
Yani gol atamayan, bitiremeyen transfer istiyorum demezdi herhalde yani. Son derece makul bir tanım yapmış. Evet, öyle istiyoruz.
Başkanım,
Ha, bunu da söyleyeyim. Yani Samat da kendini biraz toparlarsa, özellikle Serdar, özellikle Enner zaten gol atan bitirici santraforlar. Göreceğiz.
Başkanım daha önce Sayın Selahattin Baki bir açıklama yapmıştı. Bütün transferlerimiz hocamızın isteği doğrultusunda oldu diye. Ancak Steven Caulker konusunda son dönemde bazı kamuoyunda çıkan haberler de var. Caulker konusu nereye bağlanacak?
Kadroya alınmadı adını öğrendim.
Kadroya olmadığı zaman.
Bağlandığı zaman görürsünüz. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sağ olun.